Yapıyoruz. Biz şu aspirantı kaçıracağız mı acaba ya? Aspirantı alalım mı yayında? Rabi çıkması yok mu burada çığlık çığlığa eğlenmemiz? O kadar şanssızım ki ortaya düşer amına koyayım bak. Ne diyorsun Egemen, çıkar mı sence? Sağa ya da sola gelip bir de üstüne Rabi çıkarsa efsane olmaz mı? 2K elmas yeter. Çekeceğim ya. Yayında çekeceğim. Bak şimdi iyi izle. Bak şu anda çekiyorum ve Rabi'yi alıyoruz. Ortaya düşerse de küfür ediyoruz birlikte. Razar MLBB. Rabi'yi alıyoruz ya. Taktım kafaya. 628 104 0 68 47 2600 elmas yeter herhalde. Rabi çıkmaz da Angela çıkarsa girip Angela oynamamız yok mu? Angela oynamamız. Rabi çıkmaz da Angela çıkarsa girip Angela oynamamız yok mu? Alacağız ya. Ben yanlış yere girdim. Aspirant. Lütfen diyor, bekleyin diyor falan filan. Bu arada 2 dakika. Kaça aldın? 2.5K'yı. 462. Egemen. Aa, 2625 mi ne? Bekle attım. Kanka çekiliş aspirant çevirecektim.
Ha iyi bari. Sigara almaya gidiyormuş, 10 numara. Elmasımız da geldi. Of, bismillah diyoruz. Kendine harca biraz. Egemenim, harcamadım nereden çıktı lan? Bir tane kayda değer bir şey atmıyor. Şuna bak ya Allah'ım. Hayret Xbox bak. Şimdi Epic verecek. Yüksek ihtimalle bizde var Epic zaten. Zaten olmayan bir şey var. Allah'ım lütfen sağa sola bir yere gitsin ya. Of. Ne çıktı? Allah, Ruby çıktı. <laughs> Ya Angela çıksaydı var ya şu an çok kötü olurdu be.
No one can take you from me.
Abi aldık ya. Ben, ama içimden geçmişti var ya, bu çevirmeyi yaparsak Ruby gelecek dedim. Ruby geldi abi. Aldık ya Ruby'yi. Siktir git amına koyayım, bir boka yaramıyor. Bir tane de o şeyi çevireyim. Abi biz alacağımızı aldık. Zaten istediğimiz şey de oydu. İstediğimiz kostüm Ruby'ydi. Son güne kadar bekleyeceğim demiştim. Oo sensin diyor. Oo Ruby'yi aldık abi. Canlı yayında Ruby çıkartmacı. Yapmışlar ama ya kostümü. Karşımda da Flanders. Sensin diyor adam.
Welcome to Mobile Legends!
Q'suymuş abi.
Wrong way! The dawn will finally come. You looking for me?
Q'su mükemmel. Q'su çok sağlam. Lan sen ne yapıyorsun oğlum?
First blood. You have slain an enemy.
Heh.
Double kill. Triple kill. Maniac.
W'su da güzelmiş ha. Klasik aspirant da zaten solda çıkıyor.